Merhabalar canlarım. Herkese mutlu sabahlar, hayırlı günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınıza geldim canlarım. Sizlerle birlikte aklınızdaki kişi anlık ve güncel enerjilerle şöyle detaylı bir bakım yapalım istiyorum. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben kanalıma abone olan, videolarıma başından sonuna kadar izleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum canlarım. Bir sonraki açılımımız saat on beş sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak. Ee, mutlaka bizlerle açılımlarımızın başında e, denk gelmeye çalışın. Ne kadar bizi takipte kalırsanız, ne kadar açılımlarımızın ilk yarım saati, bir saati bizlerle birlikte olmaya çalışırsanız bir o kadar açılımımızda çıkan e, güzel niyetlerle uyumlanmanız daha kolay ve güzel olacaktır canlarım. Evet, sizler enerjilerinizi bana gönderirken ben de şöyle bir kartlarımı karmak istiyorum. Tabii ki önce harflerimi alacağım. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım bakalım. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim çıkabilir, çıkmayabilir canlarım. İlk harfim U veya Ü harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim S ya da Ş harfi. Dördüncü harfim Hakkari'nin H'si. Beşinci harfim C ya da Ç harfi. Ve son harfimiz Diyarbakır'ın D'siydi canlarım. Bugünkü harflerimiz bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Ben bir de aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Bir bakalım aklınızdaki o kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylemek istermiş?
Evet, bugünkü cümlemiz şarkılar seni bana hatırlatıyor oldu. Şarkılar seni bana hatırlatıyor dedi. Peki o halde ben aklınızdaki kişinin ilk önce bir ruh haline bakmak istiyorum. Şu anda kendisi nasıl bir ruh halinden geçiyor? Hmm. Şimdi içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Çok yoğun duygu ve düşünceler onu tesir altına almış gibi gözüküyor. Ama kendisi sürekli bunları bastırmak, yok saymak ve örtmek istediği bir süreçte. Bastırmak istedikçe de tabii ki bu duygu ve düşünceler daha büyük bir basınçla dışarı vurmaya çalışıyor. Ve e, aklınızdaki kişi şu anda öfke ve e, sinir onu doğru orantılı el, olarak ele geçirmiş gibi gözüküyor diyebilirim. Bununla birlikte hayatında sürekli gelip geçici olaylar gündem yaratıyor ve problemlerin ardı arkası kesilmiyor olarak gözüküyor. Nefsini yenmek, galip olmak, biraz daha akıllı davranmak ve akıl ile geleceğini kavramak istediği bir süreçten geçiyor. Amaçları var, amaçlarına ulaşması gerekiyor. Tabii bu amaçlarına ulaşırken önünde zorlu yollar var ama zirve en yüksekte olsa da, en tepede olsa da beni bekliyor ve ben o zirveye ulaşırım. Ben kafama koyduğum her şeyi yaparım, bunun altından da kalkarım dediği bir süreci söz konusu. Şu aralar etrafında bir takım sinsi olan, can yakıcı sarf et, sözler sarf eden ve arı bozucu bir takım insanlar olduğunu söylüyor. Bu da onu oldukça sıkıntılı, problemli ve sorunlu bir ruh hali içerisine almış diyebiliriz. Ekilmiş tohumlar filizlensin, umutlar çiçek açsın ve kendisi de canlanarak, yenilenerek tazelendiğini hissetsin istese de sadakat anlamında şöyle bir etrafına baktığında aslında kimseyi göremediğini bizlere söylüyor. Dost dediğin yok, arkadaş dediğin insan yok. Şöyle etrafıma baktığımda aslında kimseyi bulamadığım ve göremediğim bir süreçte ilerliyorum. Ee, ruhsal uyanışa geçiyor, rahmani yönleri açığa çıkartıyor ve bazı konularda artık gözünü açmak istediği bir ruh hali içerisine giriyor diyebilirim. Etrafında zaten dost gibi görünen düşmanları var. Sıkıntı çıkaran insanlar, problem çıkartan insanlar var. En azından hayatımda her şey nasıl yolunda ilerleyebilir? Hayatımda bundan sonrası için her şey nasıl güzel gelişebilir diye sorguladığı bir gündemi de söz konusu. Ama şu anda ruh hali olarak oldukça öfkeli, gergin, sinirli ve asabi bir süreçte ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim.
Aynı zamanda e, maddi konularda değişim ve yükseliş için değerleneceği, parlayacağı bir döneme gireceğine de inanıyor demekte fayda var. Evet, aklınızdaki kişinin şu aralar ruh halinde e, bunlar hakimmiş. Peki bir de sizlerle birlikte o zaman şuradan almak istiyorum. Evet. Aklınızdaki kişinin en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler hakim diyelim bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin en gerçek duygu ve düşünceleri dediğimiz zaman ilk önce e, şunu söyleyebilirim ki e, gidenin ardından üzülmek başkasının varlığıyla var olmaya çalışmak gibi diyor. Yani bir şey bitmişse bitmiştir ama bir şey bittiği zaman e, hayatımıza hazır değilken, kendimizi iyi hissetmiyorken, yanlış insanları, yanlış süreçleri dahil edersek boğuluruz. O yüzden yalnız ilişki, yanlış ilişki yaşamaktansa yalnız ölmeyi yeğlerim dediği bir süreçten geçiyor. Bu yüzden hani sanki sizle olmadı, tamam ben gideyim yelken açayım, başka bir aşklarda olayım, aman vakit öldüreyim, aman eğleneyim, kafa dağıtayım, sevmesem de olur, böyle şeylere girişkenlik göstermeyen bir yapıda olduğunu bizlere söylüyor. Daha çok kendi hikayesini ölümsüzleştirmek isteyen, kaybolacaksa da kendi dünyasında Kendi hikayesinde kaybolmak isteyen bir aklımızdaki kişi karşımızda hakim diyebilirim. Bununla birlikte hayalleri olduğunu, heyecanlı bekleyişler içerisinde olduğunu, inançlı yaşadığını, bir gün bu hayallerinin gerçekleşmese bile e, inandığını, hani inanmaktan rahatsız olmayacağını savunuyor. Beklemeye değdi, hayal kurmaya değdi diyeceğim ama bir şansımız olduğunu ve bir şeylerin yeniden onarılacağını aslında ben düşünüyorum diyor. Ve sanki bunları düşünürken de e, mutlu olmak istiyor. Hayaller kurmaya devam etmek istiyor. Başkalarının hikayesinde var mı olmaya çalışmak ya da bu yolu denediyse, hayatına dahil ettiklerinin onu kemirdiğini, onu sömürdüğünü, onu tırtıkladığını, sadece hayatına giren ya da girebilecek kişilerin sadece menfaat ve çıkar ilişkisiyle yaklaşabileceğini, bunun haricinde çok fazla da ona bir şey verip sunamayacağına inanıyor diyebilirim. Aklınızdaki o kişi eğlenmekten, vakit geçirmekten, kafa dağıtmaktan, eşiyle dostuyla vakit geçirmekten, nasıl diyeyim, nerede akşam orada sabah enerjilerinde takılmaktan oldukça aslında keyif alan ve bu durumu seven bir yapıda olduğunu söylüyor. Lakin şu anda büyük bir korku sarmış onu. Parasız kalmak, E, hayatın içinde kaybolmak, düşmek, terk edilmek, belki de bunları yaşadı. O kadar çok hayatı lay lay lom yaşıyordu ki parasını harcadı. Dost gördüğü insanlar tarafından dışlandı. Hayatın içinde kayboldu. Şu anda işte belki de bu konularla ilgili köklü bir temizlik, köklü bir arınma süreci içerisine girmeye çalışıyor diyebilirim. Bu kişi e, sanki duygu ve düşüncelerde yeni bir süreç başlatmak, eski defterleri kapatarak iyiliğinize hizmet etmeyen, hayatına olumsuzluk getiren her şeyi sonlandırmak, bitirmek ve düştüğü yerden, bittim dediği yerden, küllerinden yeniden alevlenmek, küllerinden yeniden filizlenmek istediği bir süreci söz konusu. Detaylarda boğuldukça, bir şeyleri kafaya taktıkça, onun bunun peşinde koştukça hayattan keyif de alamıyor, hayatın hiçbir şeyini de değerlendiremiyoruz. Hayat yaşamadan geçiyor. Belki benim bunca sene, benim bunca zamanım hiçbir amaçsız, hiçbir gayesiz ve çabasız geçti. Ben artık amaç göstermek, ben artık çaba, ilişkim için, geleceğim için çaba vermek istiyorum diyor. Bazı konularda vicdanı çok rahatsız, içi çok huzursuz. Ee, yapmaya giden yolda bir şeyleri yapamadığından, yapmak istemediğinden ya da olduramayışından kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı aslında içi çok rahatsız, vicdanı hiç rahat değil. Bir şeyleri yapmaya gitmesi gereken yolda sorun ve sıkıntı da beraberinde geliyor. Bununla birlikte aslında e, şu anda en gerçek duygu ve düşünceleri iletişime geçmek, haberleşmek, size bir haber göndermek, sizinle bir iletişime geçmek ve bu iletişiminin sonucunda e, şansınızın yeniden olacağına, bu ilişkiye yeniden fırsat verilebileceğine ve toparlanabileceğine olan inancını daha da fazla bir şekilde yükseltmek istediğini bizlere söylüyor diyebilirim. E, bu kişi henüz e, vazgeçmediğini, toparlanılabileceğini savunduğu bir süreci söz konusu. Evet, ciddi hasarlar almış olabilirsiniz. Ciddi yıkımlardan, ciddi süreçlerden, belki de bazılarınız da araya gerçekten giren fareler, gerçekten üçüncü kişiler ya da ara bozucu durumlar, insanlar bile devreye girmiş olsa biz diyor düştüğümüz yerden toparlar, şansımızı yeniden var edebiliriz. Hani burada hatalardan ders alıp aynı hatalara tekrar düşmeyelim, e, tekrar fırsat vermeyelim ve toparlanalım diyen, bunu isteyen bir aklımızdaki kişi de karşımızda hakim diyebilirim. Evet, şu anki en gerçek duygu ve düşüncelerinde bunlar vardı. Peki onun gözünde kısaca bir de soralım, siz nasıl birisiniz? Onun gözünde siz nasıl birisiniz? Her zaman denge kurmakta görev bilen, denge kurmaya çalışan, aradaki köprüleri her zaman sizin onaran bir yapınız olduğunu, çocuksu bir yapınız olduğunu, sürekli ona geçmişi hatırlattığınızı ve ona mutlu anlar yaşattığınızı, duygularınız olan duygularınızı en saf, en masumane bir şekilde elinize alarak karşılık beklemeden sunan bir yapıdasınız. Ama aynı zamanda zor ve inatçı bir yapıdasınız. Sizleri bir şeylere Veya bazı konularda oldukça ikna etmenin zor olduğunu düşünüyor. Ama bakın, imparatoriçesiniz onun için ya da imparator, hikayenize göre alın. Ee, yöneten, hayatını idame ettiren, e, hem kupa kraliçesisiniz hem imparatoriçesiniz. Hem maddi manevi güçlü hem de duyguların dibine kadar yaşayan, yoğun hissiyatlar besleyen ama bir o kadar da ayakları yere sağlam basan bir yapıda olduğunuzu söylüyor. Onun gözünde sırtınıza bindirilen bir takım yükler, sorumluluklar ve sıkıntılar var. Bazen bu sıkıntıların altında ezildiğinizi, bazen bu sorunları üzerinizden atamadığınızı ve yolunuzu göremediğinizi savunuyor. Adil bir yapıda olduğunuzu, adaletli bir insan olduğunuzu, haksızlık yapmadığınızı ve kolay kolay da haksızlığa gelemediğinizi savunduğu bir süreci söz konusu. Onun gözünde siz biraz karamsarsınız. Olaylara bakış açılarınız birazcık farklı. Çoğu zaman ufacık bir şeyde tereddüte düşüyor, mutsuz oluyor, hemen olumsuzluklara kapılıyor ve kendinizi buna adapte ettiğinizi savunuyor diyebilirim. Ama bunun haricinde hayatının kontrolünü eline alan, direksiyonun başına geçen, ne istediğini bilen ve hayatını istediği şekilde yöneten bir yapınız da var. Ama en önemli yapınız onun gözündeki bizim sevmediğimiz bir şeydir bu. Sevgilerinizi, duygularınızı, avucunuzu alıp böyle hiç karşılık beklemeden, hiç o da seviyor mu demeden, hiç o bana ne kadar sunuyor demeden elinize alıp karşılıksız bu sevgiyi göstermeniz. İşte aklınızdaki kişinin en çok emin olduğu sizden de konunun, durumun bunların olduğunu söylüyor. Onun gözünde siz böyle bir kişisiniz. Peki o halde haydi bakalım birden üçe kadar bir sayı tutalım mı? Bir numara, iki numara ve üç numara.
Evet. Bir numara aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Geçmiş hatalarımdan pişmanlık duyuyorum. Keşke bizim için bir şans daha olsa dedi. Melek mesajın güvenilir rehberlik. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onunla güven içinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şey desteğimiz olmaya, desteğimizi almaya açık ol dedi canlarım. İki numara aklındaki kişi karşında olsaydı ne söylerdi? Aramızdaki engelleri aşabilir miyiz? Melek mesajın yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimizi açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan asla ayrılma dedi. Peki üç numara aklındaki kişi karşında olsaydı ne derdi? Davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebep yok. Keşke özür dileyebilsem. Melek mesajın kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerinin kanatları üzerinde geleceklerdir. Evet, üç numara mesajın senin de bunlarda. Canlarım, hangisiyle uyumlandıysanız dediğim gibi yorumlara onu yazarak sevgiyle e, kabul ettim, mühürledim. Çok şükür de öyle oldu demeyi unutmayın. Bir sonraki açılımımız saat on beş sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacak. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.